Leylek baba, leylek baba.
Yuvayı kontrol ediyor gibi yap.
<laughs>
Hayatım şu bizim önümüzden onların önüne gel. Yasin az aşağı in. Yasin benim önüme doğru getir. Yani
Kalktı her sene gelirler. Burada yapmadılar, o ileride yapardılar. Şurada direk vardı, direğin üzerinde yapıyordular. Burayı yıkıldı, ondan sonra geldiler buraya.
evet.
Burada Ayşe Aslan'ın.
Ev sahibi yok.
Ev boşudu. Ondan önce boşudu, şimdi aldılar burayı.
Boş, e, ev almış, yıkmak istiyor.
Kullanmaya başladılar.
E, diyor ki hani şey yapacağız, leylek yok.
Ondan önce mazarat yoktu, boşudu diye.
Aynen öyle, yıkamayı.
Para verince şimdi kullanıyor adam.
Leylek yuvasını değiştirmek.
Vallahi bilemem, yumurtası varsa yazık, günahtır. Yokmuş, yuvasını yaparlarsa nakil olur, güzel olur. Evet. Yani tandır evi, tandırı yakarsa yanabilir yani orası. Ayşe Aslan var, kırk beş elli yaşında var. İki çocuğu var. Şu anda kullanıyor, evet.
Evet.
Da bayrama gelir, on birinci aya kadar burada duruyor. Tandır evi, tandır evinin bacası. Kullanamaz, şu anda kullanamaz. Kullansa yanar. Diyor. Ayşe abla aldıktan sonra şimdi mecbur kullanacak.
Ha boştu o zaman.
E, vatandaşımızın talebi doğrultusunda e, burada leylek yuvasının kontrolünü gerçekleştirdik. E, öncesinde tabii ki Yaban Hayatı Koruma Kurulu, Milli Parklar Yaban Hayatı Koruma Kurulu ve veteriner ekiple biz e, yuvada inceleme yaptık. E, onların görüşleri doğrultusunda burada e, leylek yuvasına dokunamayacağımızı, e, şu anda çiftleşme dönemine girdiklerini, ancak Ekim ayında yuvayı terk ettiklerinde yuvayı taşıyabileceğimizi söylediler. Öncesinde biz yuvayı kontrol ettik e, ve yuvayı sağlamlaştırmak adına acaba neler yapabiliriz onun e, incelemesinde bulunduk. E, Ekim ayına kadar e, yuvada sağlamlaştırma çalışması yapacağız. Daha sonra vatandaşın isteğini yerine getirip yuvayı daha güvenli bir yere taşıyacağız. Evet, e, evde tadilat yapmak istiyor lakin e, yuva bizde biliyorsunuz e, bizim inancımıza göre hani leylek yuvasını bozmak e, iyi değildir. E, vatandaş da buna binaen yuvaya dokunmak istememiştir. E, biz de talepte bulundu. Biz de e, ilgili milli parklarla görüştük. Durum hakkında bilgi aldık. Neler yapabiliriz, nasıl müdahale edebiliriz? E, onlarla inceleme doğrultusunda yuvayı Ekim ayında değiştirebileceğimizi, şu anda hayvanların tam göç döneminde olduğunu ve e, çiftleşme döneminden dolayı müdahale edemeyeceğimizi söylediler.
E, ondan dolayı Ekim ayında e, yuvaya müdahale edeceğiz. Şu anda gerekli kontrolleri yaptık. E, biz de tabii ki e, Yakutiye Belediyesi Park ve Bahçe Müdürlüğü olarak yuvayı sağlamlaştıracağız. Daha sonra çünkü görüyorsunuz baca e, biraz eğilmiş durumda. E, bacayı sağlamlaştırıp e, hayvanlar göç edene kadar güvenlik alt, güvenli hale getireceğiz yuvayı. Daha sonra şu anda yumurta yok.
Yumurta falan yok değil mi içeride şu an?
Lakin e, veteriner arkadaşımızın kontrol neticesinde çok kısa biz yani yakın bir zamanda yumurtlayacağını söyledi. Bundan dolayı e, yeni bir yuvaya e, yani yuvayı taşımaya kalktığımızda o yuvaya gitmeyeceğini söyledi. E, bundan dolayı Ekim ayında inşallah yuvaya müdahale edeceğiz.